Herkese kız kardeşim batıya taşınıyor diyorum. Fen öğretmenisin. Kocansa ev tadilatı yapıyor. Taşınmayı düşünüyorsun ama faiz oranları düşene kadar bekleyeceksin.
Bu benim hikayem değil. <laughs> Avenger olmadan önce hatalarım oldu. Ve bir sürü düşmanım.
Lakabı Taskmaster. Kırmızı Odayı yönetiyor. Yönlendiriliyorlar. Bilinci yerinde ama seçenek yok.
Senin için dönmeliydim. Daha kaç kişi var?
Yeterince.
Yakında.
Her şeyin başladığı yere dönmeliyiz. Böylece bir daha bunu kimseye yapamaz.
Aileyiz. Sizinle savaşırız.
Kazanamazsın.
Yapılacak en iyi şey geçmişe bakmamaktır. Tamam, bir planın var mı yoksa eğilip saklanayım mı?
Evet, planım arabayla kaçmaktı.
Planın berbatmış.
Bir noktada hepimiz seçmeliyiz. Ya dünyanın istediği kişi olacaksın ya da kendin. Ben seçimimi yaptım. Artık kaçmayacağım.
Marvel'dan Black Widow.
Şimdi şöyle olacak.
Natasha canım, kambur durma.
Kambur durmuyorum.
Hadi.
Sırtın kambur olacak.
Anneni dinle.
Aman tanrım bu...
Dik, dik dur hadi.
Yeter, susun. Hepiniz.
Ben bir şey demedim ya ama bu haksızlık.
1 Mayıs'ta sinemalarda.